Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde çok istediğiniz o polis olma şeyini yapıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda ben bir polisim. Ta da da da. Balon kafayı şikayet ettim arkadaşlar. Balon kafayı hapishaneye atacağım. Neden? Çünkü köylülerden bir tanesini suçsuz yere vurdu. Şimdi Noob'un evini yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Noob harika oldu ya evim vesaire vesaire diye konuşuyor. Şimdi ben üzerimi böyle göstermeyeceğim, tamam mı? Yanına gideceğim, normal bir şekilde konuşacağım. Bir anda kıyafetlerimi göstereceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Şimdi değil ama sonra içinden yaparız diyor. Bak bak bak. İçine değişik değişik şeyler de yapacaklar. Gizli yerler yapacağınız değil mi? Ajan ters maske şu anda etrafı gözlüyor. Bakalım arkadaşlar ne yapıyorlar bunlar? Bunlar iki faydasız olarak. Aha. Kaçak yapılaşma. Dur bakalım bir. Şu silahımız da şurada dursun arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Harika ya noob diyor. Baksana nen var ya, tipsiz mi? Niye ya sen her geline böyle mi davranıyorsun? Dur dur dur, vurmayın ya vurmayın ya. Her geline böyle mi davranıyorsunuz? İstediğime öyle davranıyorum he. Bak bakalım şu kıyafetime. He, ne dedin sen şimdi daha demin? Daha demin ne dedin? Bu evin hali ne? Pardon komiserim, Süleyman dedi. Hmm, bu ev niye sandığımdan büyük gözüküyor? Dur bakalım. Bu neymiş? Noob kafa evi. Şimdi ben bu kapıyı açsam belki trolleneceğim. Ellerini kaldır lan. Bana bak, dur bir dakika, silah elime alamadım korkudan. Troll mü değil mi? Söyle. Yok ya komiserim. Önce ben gireyim. Gir bakayım içeri. Ha, dur bakayım. Tamam, troll falan değil. Ee, burası burası niye böyle küçük? Bir şey yok işte he. Tamam, bir şey yoksa şöyle etrafa sağ tıklamamda sorun yok. Belki gizli bir sandık vardır he. Sıkıntı olmayacak he. Aha. Lan başım dönüyor lan. Trollmüş bu. Troll. Aha. Komisere troll yaptılar arkadaşlar. Baksanıza benim trollediğim kapıyla beraber. Bak bak bak, kıyafetlere bak. Trollemişler. Trollemişler. Komiseri trollediniz ya. Yakalayacağım sizi. Arkadaşlar bunun etkisi de gitmiyor ya. Biz böyle troll yaptık da. Neredesiniz siz? Nereye kaçtınız korkaklar? Ateş ederim, durun. Heh, gördüm lan sizi. Gördüm lan sizi. Vallahi bir tanenizi gördüm. Görünüyor işte, noob kaç diyor. Arkadaşlar benim evimin arka tarafına saklandılar galiba. Baksanıza parlıyorum ya. yetmiş beş kilometre öteden gözükeceğim. Burada ama değil. Aha, içeri tarafta. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Kim polis yaptı ya bunu diyor. Kaldır elleri, kimsin sen? Bana bak, gel buraya. Seni seni tutuklamayacağım lan. <laughs> Hala koyuyor. Gel gel bak bak seni, <laughs> seni tutuklamayacağım, tamam mı? Seni tutuklamayacağım ama o arkadaşın yerini söyle. İşim onunla. Nerede o? Söyle bakalım, göster. Göster bakalım ne tarafta acaba? Göster bakalım ne tarafta? Takip ediyorum seni, takip ediyorum. Kaçaklar ya arkadaşlar, komiseri trollediniz he. Komiseri trollediniz. Ben sizi bir hapishaneye atayım da. Dur bakalım. Ne tarafta olabilir? Aha. Gel buraya gel, kımıldama bak. Hapishaneye atayım da. Az bir şey atayım bak, tamam. Teslim ol. Kendi rızanla gir. Kendi rızanla gir bak. Bak yoksa başka birini atarım yanlışlıkla, daha fazla ceza yersin. <laughs> Tamam ya, oh pislik top. <laughs> Ödeteceğim sana bunu diyor. Aa şey, kavga yok, kavga yok, kavga yok. Şimdi seni hapishaneye atıyorum. Baksanıza atıyla <laughs> beraber gitmeye çalışıyor. Bak hapishaneye kendi rızanla girersen beş dakika, ben atarsam daha fazla. Tamam komiserim atın diyor. Lan şuna bak, atın üstüne geri ışınlandı. Geri ışınlandı arkadaşlar. Hilesine falan mı bulmaya çalıştı? Baksanıza ya. Şş, bana bak, akıllı ol. Yoksa var ya tam da bir dakika, sinirlendim şimdi. Sinirlendim, dur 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 bir dakika. Nerede lan bu? Gel buraya. <laughs> Gel buraya gel. Gel lan buraya. Lan oğlum beni içeri hapsetti. <laughs> Baksanıza ya.
Heh, tamam. Gel buraya gel. Pardon, yanlış kişi. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. <laughs> Eyvah! Eyvah, çocuk gitti. Ha, tamam, bu tarafa doğru gitmiş. Oh be, korktum ya. Vallahi var ya. Şöyle seni bir döveyim de akıllan. Gel buraya gel. <laughs> Bayıldım ya diyor. Gel gel. Gel gel. Şöyle iki üç tane vurayım da sana. El kaldırma, el kaldırma. Akıllıdır. Akıllıdır vallahi var ya. Baksana fare gibi dolaşıyor. Döveyim birazcık daha bey amca.
Döv döv ya. Vallahi var ya. Köle gibi çalıştırıyor. Aa, bunu da içeri atın ya.
Aha! Köylüye vurmak he. Gel lan seni de içeri atayım da sen akıllan. Gel gel. Gel gel. Kımıldama lan. Aferin lan, bıçakla onu diyor. Şimdi bana bak, üzerinde kesici denediği alet mi var lan? He? Yok değil mi? Geç düş önüme. Düş önüme hadi. Elmas mı veriyorsun? Oo tamam tamam. Tamam tamam. Aferin aferin. <laughs> Nasıl bakıyor? Nasıl bakıyor? Nasıl çektin? Göster. Göster hadi. Ne oldu? Kanıtın da yok. Kameran da yok. Kameran da. Üzerindeki her şey. Ne, ne oldu yine? Ne istiyor? Ne var? Yemek var mı? Git arkadaşından iste. Ben vermiyorum sana yemek lan. Hadi. Hadi ben birazcık köyde dolaşayım arkadaşlar. He bu arada senin şu evini kontrol edeceğim. Bakalım neler varmış. Noob hanoşlarını topla ya. Bak ne ya, git ne diyor. Bak arkadaşlar bir şey değil mi? Evinde kesin bir şeyler var bunun. Bakalım. Hmm, yine güzel, tamam. Crafting table. Buralarda gizli gizli şeyler olabilir arkadaşlar. Hani gönlüştük ya diyor. Benim emanetimi getir diyor. Arkadaşlar bir şeyler saklamışlar ama dur bakalım bir. <laughs> Ulan gel lan buraya. Gel buraya. Kımıldama. Kımıldama. Ateş ederim. Ateş et lan köylü, çık önümden. Çık önümden. Bak ya. Çıkar onu ver. Bak bak. Önümde kırıyor bir de. Nerede o? Onu da içeri atacağım. Geç lan içeri. Seni hırsız seni. Seni işbirlikçi seni. Nasıl teşkilat mısınız siz ya? Evet buyurun, niye çağırdınız? Yemek var mı? Var. Bakın. Ben yiyorum mesela. Oh. Oh. Arkadaşım da içeri girdi. Şş, bana bak. O sinakları falan şey yapsana, versene bakalım hadi. Senin de evde daha vardır bir şeyler. Dur bakacağım. Dur bakacağım. Var ya arkadaşlar, kesin bir şeyler var. Kesin bir şeyler var. Gizli sandık varmış burada ya. Ben ne güzel bakacaktım var ya noob yüzünden. Arkadaşlar bu ne ya? Nasıl bir koltuk? Koltuk yapmışlar buraya. Arkadaşlar yok, gizli bir yere saklamış. Şunu da açamıyorum ki. Açabilsem vallahi var ya. Bir şeyler yapacağım da yok yok. Evinde yine bir şey olamadım arkadaşlar ya. Ne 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 oldu? Gel ver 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 bak, silahını ver, çıkartayım seni, ra- rahat bırakacağım hadi. Yemek lazım mı? Yok yemek falan yok. Yemek falan maalesef maalesef hiç kalmadı. Ee, çürük et verebilirim, alın. Ya bir şey diyeyim mi? Hala evinde olduğunu düşünüyorum. Hala düşünüyorum. Etrafa dikkatlice bakacağım yine. Bakacağım yine. Arkadaşlar bu nereye sakladı acaba ya? Yukarı taraflara falan. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şeyler oldu burada. Aha beni çekiyor he. Enteresan. Buralarda mı? Arkadaşlar ee, böyle görmüş olduğunuz gibi yatağın altına falan bırakmış diyecektim de. Neyse ya, yatağını geri bırakalım. Şöyle düştüm mahpus damlarına öğüt veren çok olur diyor. Ben gözlüğümü değiştireyim. Bunlar yüzünden bulamıyorum ya. Arkadaşlar hemen şöyle gizli sandıkları. Merhaba. Merhaba. Gösteren bir şey vardı. <laughs> Ee, gözlük vardı da arkadaşlar. Buyurun komiserim diyor. Ya şey diyeceğim ya. Siz çok prosunuz he. Proluktan ben seni bir içeri atayım da akıllan. He, çok pro olmak suç, haberin olsun. Sen bir şöyle içeri gir bakalım. İçeri gir bakalım arkadaşlar. Şimdi evine dikkatli <laughs> çok değil ya diyor.
Şöyle bakalım. Aha aha. Ulan lan şuna bak. Ateş ederim vallahi var ya, gebertirim seni ha. Kımıldama. Seni de şimdi içeri atacağım. Nub'u da içeri attım arkadaşlar. Şimdi şu gözlükle bakalım etrafta. Gizli yer var mı? Gizli yer. Aha. Aha. Silahını buldum. Silahını buldum. <laughs> Vallahi buldum. Tabloya saklamış arkadaşlar. Bakın bunu çıkartıyorum. Normal takıyorum. Gizli. Vallahi var ya. İyi akıl etmiş. Vallahi iyi akıl etmiş arkadaşlar ya. Ne yaptın ya evime? Yok bir şey yapmadım ya. Bir şey yapmadım. Ne yapacağım senin evine ya? Şimdi sende silah yok değil mi? Şimdi sizde silah yok. Doğru diyorsunuz. Evet evet <laughs> evet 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 evet. Yok ya içerideyim. Tamam tamam. Tamam o zaman ya. Neyse iki dakika sonra çıkarsınız. İyi günler. İyi günler. Ben birazcık etrafta dolaşayım. Arkadaşlar sonunda silahını buldum. Şimdi ben gizli bir yere saklayayım bunu. Tamam mı? Sonuçta balon kafa dönüp dönüp dursun. Vallahi var ya iyi oldu he. Çünkü durduk yere bana ateş ediyordu arkadaşlar. Silahını almam çok iyi olacaktı arkadaşlar. Aldım da vallahi. Şimdi ben bir tane kendime e, crafting table yapacağım da şu envanterim ne kadar dolu ya. Ha, bunu kırsam olmayacak. Neyse bir ağaç kıralım arkadaşlar şuradan. Şarkı söylüyor. Düşün mahpus damlarına şarkısını söylüyor. Şimdi ben şuradan ağaç alacağım. Kendime güzel bir tane. Anam yanlış kırdık ya. Sandık yapayım. Gizli sandık olmasın. Bir dakika, crafting table'a gerek yok. Gizli sandık olmasın. Gizli sandıklar bulunabiliyor ama arkadaşlar hemen hemen uzaklaşalım. Şurada bir yere sandığımızı bırakacağız. Gömü yapacağız buraya. Çıkarın beni, çıkarın beni diye ağlayıp ağlayıp duruyor. Şimdi şuraya gizli sandığımızı bir bırakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Heh, tamam. Kendi silahımı falan bırakayım arkadaşlar. Anam ölüyorum lan. Ölüyorum. Heh, balon kafanın silahını kullanacağım. Arkadaşlar bakalım ne olacak ya. Ya da balon kafanın silahını saklayayım. Bakalım arkadaşlar silahının gittiğini görünce ne yapacak? Hemen eve doğru mu koştu? Oo nerede o konular bozuntusu diyor. Vallahi ben bunu bir yine yine içeri atayım arkadaşlar. Yine içeri atayım da akıllansın ya. Şöyle hemen silahımızı da elimize alalım. Ne olur ne olmaz. Federal ajan maske. Ters maske. Eyvah noob. Süleyman'ın bile bulamadığı silahım gitmiş diyor. Arkadaşlar hemen şöyle ofisimize girelim. Oturalım. Tamam. Oh oh. Nasıl? Fena ya. Vallahi var ya bugün de iyi iyi. Görevimizi iyi yaptık. Oh gel benimle işaretimle tamam mı diyor. Arkadaşlar kesin bir planlar <laughs> içerisindeler. Dur bakalım ne yapacaklar ya. Çok merak ediyorum. Aha geliyorlar vallahi. Belalı ikili. Ne oldu ya? Niye geldiniz öyle? Şş, bana bak. Bana bak, silahım nerede diyor. Silahım falan bizi ilgilendirmez de. Oraya çıkmanız yasak. Oraya çıkmanız yasak. Vallahi var ya ateş ederim. Ateş ederim. İn aşağı. Konuşma, silahım nerede? Ne bileyim silahın nerede? Senin silahın hani yoktu? Bak onu indir. Onu indir bak. Ateş ederim. Ateş ederim. Çabuk. Ellerini havaya kaldır dostum. Ellerini havaya kaldır. Kımıldama. Vallahi var ya. Lan ne oluyor lan? Oh, oh saldırıyorlar. Oh. Ya ne oldu? Şimdi ben sizi yine içine atayım mı? <laughs> Ya düzgün vursana noob. Ne noobsun ya diyor. Bak yalvarın yalvarın. Ben sizi yine hapishaneye atayım, bir on dakika daha kalın. Bak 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 görüyor musunuz? Bak kaçtı. O zaman seni atarım noob. <laughs> Lan yanlışlıkla balon kafaya attım.
Pardon pardon pardon, yanlışlıkla size attım da. Şu keltoşu atalım ilk önce. Heh, tamam. Göreceksin sen tünelin aslarını neler neler alacağım diyor. Baksanız arkadaşlar, tünelin asını alacağım, neler neler alacağım diyor. He he, alırsın alırsın. Seni dışarı çıkartacağım da. Akıllıdır bak, he he, sakin ol. Hırçınlaştı iyice bunlar arkadaşlar. Vallahi hırçınlaştı ya. Hı, yine kapıyı çaldı ya. Ne var lan, ne ne? Aa, yemek ver. Yok yemek falan. Al lan, al, mermi var lan. Mermi var mermi. Sizi ben bir hedef tahtası yapayım da. <laughs> Nereye saklanacaksın? Nereye saklanacaksın? <laughs> Baksanıza. Gel buraya gel. Gel gel, seni de bir bayıltayım. Oh, polis olmak ne kadar güzel ya. Al lan, fazladan mermim var zaten. Göreceksin sen, merak etme diyor. Merak etmiyorum, merak etmiyorum. Neredesin? Neredesin? Hadi hadi çıksana, çık hadi gel. Gel buradan vursana bana hadi. Hadi vur bana. Hadi vur. Ne oldu? Ne oldu? Vuramıyorsun değil mi? Vuramıyorsun değil mi? Kıskanç. Kıskanç. Çıldır çıldır. <laughs> Çıldır bakalım, çıldır. Çok sinirlendiler arkadaşlar ya. Neyse ben balon kafayı bırakayım. Balon kafanın suçu yoktu. Ama bir dakika vardı. Neyse bırakalım ya. Bıraktın mı? Aha bıraktım galiba. Dur bakayım. Bıraktım mı lan seni? Sen beni bıraktın, ben seni bırakmayacağım diye. Aha geliyorlar. <laughs> Vallahi geliyorlar. Bak ateş ederim. Kımıldamayın. Kımıldamayın. Ateş etme yetkim var. Yetkim var ateş etme. Oh! <laughs> Saldırıyorlar. Saldır saldırıya geçti. Bir dakika. Hala vuruyor. Hala vuruyor. Arkadaşlar polis memuru kaçar. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar tam dayaklıklar ya bunlar. Oğlum geleceğim sizi var ya, bak görürsünüz bak neler yapacağım. Polis memurluğunu kaç günlüğünü aldım bilmiyorum arkadaşlar. Neredesiniz lan? Aha. Ana diyor ne? Gel gel gel. Ateş de edemiyorum ki. Herkese vurdum. Nub'u vuramadım <laughs> arkadaşlar ya. Geride dur be sen. Şimdi bir dakika. Diğer arkadaşın nerede? Diğer işbirlikçin nerede? He? Korkup kaçtın değil mi? Korkak. Korkak seni arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Gizli yerine girip polis olup balon kafanın gizli o silahını aldım arkadaşlar. En son ben öldürdüm diyor. Elbet sen saklanmışsındır. Ben senin nerede saklandığını biliyorum. <laughs> Gel buraya. Kesin var ya benim evimdesin. Merhaba. Ellerinizi kaldırın. Yok burada değilmiş. Ne saklanmış olabilir arkadaşlar? Madende falan olabilir mi? Bilmiyorum ki. Korkak ya. Korkağın önde gideni. Kaçtı yine arkadaşlar. En son ben öldürdüm dedi ya. Yakalasam var ya seni. Aa anca Nub'yu vur diyor. Bak sinirlendiriyor yine beni. Sinirlendiriyor var ya. Noob nerede lan söyle baksana, bu da sürünüyor ya. Buraya mı atladı acaba? Hı, yok burada da değil. Arkadaşlar nereye kayboldu bu? İyi saklandı he. Vallahi iyi saklanmış arkadaşlar. Bak ağaçlara bak diyor arkadaşlar, kesin var ya burada. Gel buraya. Yok burada, burada da değil. Neyse arkadaşlar ya. Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya gel. Görmedim zannettin değil mi? Görmedim zannettin. <laughs> Gel buraya. <laughs> Arkadaşlar vallahi var ya, fare gibi saklanmış ya. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Anam. Aa, şuna bak. Saldırıyor. Hoşçakalın. Bay bay.